<laughs> Karşıya git şuradan çek.
Reis.
Ali Asaf.
Açılmıyor gözler. Bak bak bak.
Ali Asaf.
Bak bak bak.
Oraya bak oğlum.
Ali Asaf. Bana bak. Umrunda değil.
Video çek biraz video.
Zaten videoda.
Su dökerken öyle mi?
Seni ıslat.
Şşt. Lan.
Ali Asaf. Bir bak bir kere.
Dur dur.
Hayatta bakmam.
Su geliyor şimdi.
Bak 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 bak.
Hoppa geliyor bak bak bak.
Tamam.
Şşt.
Hadi dur poz. Bir de, bir de poz veriyor oğlum. Bir de poz veriyormuş.
Lan.
Yavaş yavaş.
Bu su biraz sıcak şu anda ya.
Tamam.
Sıcak alış o, o yapsa şey yapar. Tepki verir.
Tamam. Tamam oğlum. Tamam.
Saçını